Merhabalar, ben Doçent Doktor Cavit Meclisi. Spor hekimliğinin zor ve çok uğraşı gerektiren alanlarından biri kronik kasık ağrısı. Kronik kasık ağrısının eski ismi pelvis, sporcu pubisi, sporcu fıtığı, addüktör tendon ağrısı, iliopsoas tendon ağrısı gibi isimler altında eskiden bahsediliyordu. Şimdi kronik kasık ağrısı diyoruz. Kronik kasık ağrısının en sık başlama sebebi bacakları birbirine doğru yaklaştıran, kapatan addüktör tendonların hasarı. En sık tüm dünyada bu görülüyor. Burada öncelikle addüktör tendonun önde leğen kemiklerinin ön kısmına, kasıktaki kemiğe tutunduğu yerde ve burada karın kaslarının alt kısmının da buraya tutunmasıyla birlikte oluşan kompleks içinde hasar ve yırtık olup olmadığına bakmak lazım. Belli bir seviyenin ötesinde yırtık varsa bunun deneyimli bir kişi tarafından, bir cerrah tarafından onarılması gerekir. Ve bu yırtıklar sadece çok iyi çekilmiş MR'larda görülebiliyor. Bu yoksa sporcu birkaç ay içinde sahaya geri dönecektir. Manuel teknikler, fizik tedavi aletleri, aşamalı ilerleyen egzersizlerle sporcuların çoğu düzelir.